Ozon yağı, zeytinyağı içerisine ozon gazının hapsedilmesi ve bir takım reaksiyonlarla oluşan bir moleküldür. 18 karbondan oluşan bir moleküldür. Bu yıllar önce Nikola Tesla tarafından geliştirilen bir jeneratörle yapay olarak ozon gazı üretildi. Daha sonra 1950'li yıllarda piyasaya Amerika'da çıkmaya başladı. Tabii ki o zamanki teknoloji ile şu anki teknoloji çok farklı. O zamanlardaki teknoloji ile normal zeytinyağı içerisine çok az gaz konulabiliyordu. Çok az miktarda. Bu yüzden istenilen biyoyararlanım sağlanamadı. Fakat gelişen teknoloji ile yıllar sonra şu anki günümüzdeki teknoloji ile çok daha fazla miktar ozon gazı elde edilebiliyor. Bu da zeytinyağı içerisine daha fazla gazın sokulmasını sağlıyor. Biz de yıllardır 8 yıllık bir Ar-Ge çalışması sonucu çeşitli denemelerle hem zeytinyağı çözünürlüğünü arttırdık hem de çok daha fazla ozon gazını zeytinyağı içerisine hapsetmeyi ve bunu reaksiyona sokmayı başardık. Şu andan itibaren artık dünyada en fazla zeytinyağı içerisine ozon gazını sokabilen bir çalışma yaptık. Bunun analizlerini yaptırdık, cilt testlerini yaptırdık, çeşitli testleri yaptırdık ve 8 yıllık Ar-Ge çalışması sonrasında ozon yağını şu anda mükemmel hale getirebildik. Artık ciltle ilgili birkaç konu hariç ciltle ilgili bütün sorunlarda artık çözüm bulabiliyoruz. Bunlar arasında örnek vermem gerekirse anti-aging etki, cildi güzelleştirmek için veya cilt dokusu üzerindeki hücreleri besleyebilmek için yapılan bir çalışma. Anti-aging etki, gençlik iksiri deniliyor buna, gençlik etkisi deniliyor. Onun haricinde antioksidan bir madde olduğu için, mikroorganizmaları öldürdüğü için iyileşmeyen yaralarda, cildin kronik rahatsızlıklarında, sivilce sivilce izlerinde, onun haricinde hemoroid gibi, hafif varisler gibi durumlarda, hatta şeker hastası ya da dolaşım bozukluğu gibi birçok alanda kullanılan bir ürün haline geldi. Bununla ilgili dünyanın her yerinde, üniversitelerde akademik çalışmaları yapıldı, birçok hastalarda kullanıldı ve çok olumlu sonuçlar alındı.